Hepinize merhabalar. Ünsal Dijital Ders Platformu'na hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf matematik ikinci dönem birinci yazılı çalışmasının üzerine konu özeti yapmıştık. Şimdi de bol bol soru çözümü yapacağız. Yazılı hazırlığa devam ediyoruz. Yine birlikteyiz. Cebirsel ifadeler eşitliklerle başlıyoruz. Denklem eşitlikleriyle. Hangisi doğrudur? Bakın iki x bende, üç x daha beş x. Ama burada eksi, eksi y, burada artı y olmadı. Eksi iki x buraya geldi. beş x'ten iki x çıktı üç x. Eksi eksi artı üç y olmalıydı. Yanlış. Eksi iki bende. Eksi y buradan eksi eksi artı y oldu. üç y daha dört y. Buradan eksi beş, eksi iki daha eksi yedi. Doğru cevabım C seçeneği olacaktır. Şimdi burada işlemlerimize e, devam ediyoruz. Dördüncü soruda beş x artı on beş diye içeriye dağıtırız. iki x eksi dört diye de buradan dağıtırız. beş x, iki x daha yedi x artı on beş eksi dörtten artı on bir. Cevabım yedi x artı on bir yani A seçeneği olacaktır. Bir karenin her kenarının uzunluğu iki x artı üçmüş. Bakın bütün kenarları karenin nedir? Birbirine hepsi eşittir. Eş uzunluktadır. Çevresini istiyor. Diyor ki he, her bir kenar uzunluğu iki x artı üç arttırılırsa, düzeltiyorum. Her bir kenar iki x artı üç arttırılırsa dört tane kenar olduğu için dört çarpı iki x artı üç artar. Dağıtırsam sekiz x artı on iki artmış olur. Santim olarak doğru cevabım da B seçeneğidir. Bu şekilde cevaplayabiliyoruz. Peki örüntülerle devam edelim. Örüntülerde şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Verilen sayı örüntüsünün genel terimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın üç artmış, üç artmış, üçer üçer arttığı için üç n diyeceğim. Bunlar elendi. Bakın birinci terim bir verdiğimde cevap eksi dört olmalı. üç kere bir üç. yedi çıkartırsam eksi dört olur. O halde genel terim üç n eksi yedi. Doğru cevabım da B seçeneği olacaktır. Devam ediyorum. Genel terimi verilen sayı örüntüsünün ilk dört terimi. bir verirsem beş kere bir beş, dört daha dokuz olmalı. Bakın B ya da D. iki verirsem beş kere iki on, dört daha on dört olmalı. dokuza on dört. Doğru cevabım buradan B seçeneği olacaktır. Altıncı soruyla devam edelim. Genel terimi iki n artı beş olan sayı örüntüsünün yirmi birinci terimi kaçtır? O halde n yerine yirmi bir yazıyoruz öğretmenim. iki çarpı yirmi bir artı beşten iki çarpı yirmi bir kırk iki artı beşten cevabım kırk yedi olur. Doğru seçeneğimiz de C şıkkı olacaktır.
İlk terimi on, üçüncü terimi on altı olan sayı örüntüsünün genel terimi. İlk terimi on, bir verdiğimde on olmalı. altı kere bir altı, dört daha on olabilir. Peki üçüncü terim on altı mı? altı kere üç on sekiz. dört daha verdim yirmi iki. A şıkkı elendi. bir verdiğimde on üç fazla geldi. bir verdiğimde on oluyor. Peki üç verdiğimde üç kere üç dokuz, yedi daha on altı. Bakın üç verdiğimde on altı, bir verdiğimde on. Genel terim belli. Doğru cevabım B seçeneği olacaktır. Şimdi biraz da denklemlerle ilgili sorular çözelim. Denklemlerle ilgili sorular çözerken şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin şöyle bir örnek yapalım. Verilen ifadenin kökü eksi bir. Yani x yerine eksi bir yazdığımda a nedir? X yerine eksi bir yazarsam iki çarpı eksi birden eksi iki a artı on iki eşittir. X yerine eksi bir yazarsam otuz altı çarpı eksi birden eksi otuz altı eksi on iki. Eksi iki a artı on iki eksi otuz altı eksi on daha eksi kırk altı. on iki buraya eksi on iki diye geçsin. Eksi iki a eksi kırk altı eksi on iki daha eksi elli sekiz yapar. Bakın buradan a'yı bulmak için her tarafı eksi ikiye bölmeliyim ki artı a yalnız kalsın. A o zaman eşittir. Eksi eksiye böldüm artı elli sekiz bölü ikiden a değerim yirmi dokuz olur. Doğru cevabım da D seçeneğidir diyebilirim. Devam ediyorum. Verilen işlemde, verilen denklemde denklemin kökü kaçtır diyor verilen ifadede. Dikkatli bakıyorum. sekiz çarpı iki x'ten on altı x. sekiz çarpı eksi birden eksi sekiz. Bir yanında ne var? Eksi dört x. Eşittir iki x artı on iki olmalı. on altıdan dört çıkarsa on iki x eksi sekiz eşittir iki x artı on iki. iki x buraya eksi diye geçti. on x. Eksi sekiz artı sekiz diye geçti. on iki artı sekizden yirmi. on ile ikiyi çarparsam yirmi olur. Dolayısıyla doğru cevabım iki. Verilen denklemin kökü bulduğum eşitliğin denklemini sağlayan değerdir. Kök demek. O sağlayan değer x değeri. Doğru cevabım da D olacaktır. Devam ediyorum. Şimdi başka sorularla. Denklem kurma problemlerine bakalım. Bir sayının dört katının altı eksiği ile yine bir sayının dört fazlasının iki katı birbirine eşitmiş. Buna göre x nedir? dört x eksi altı eşittir ikiyi dağıtalım. iki x artı sekiz olur. iki x buraya eksi diye gelirse dört x eksi iki x'ten iki x. Eksi altı artı altı diye gelirse altı artı sekizden on dört. Her tarafı ikiye bölüp x'i yalnız bırakırsam on dört bölü ikiden x değerim buradan yedi olacaktır. Doğru cevabım da A seçeneğidir diye biliyoruz değerli arkadaşlarımız. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım başka ne örneklerimiz var.
Dilara'nın kırmızı kalemlerinin beş katının üç eksi kadar sarı kalemi var. Bu bakın Dilara'nın bu sarı kalemleridir. Kırmızı kalemlerine x dersem sarı kalemleri kırmızı kalemlerinin beş katının üç eksi kadar. Sarı kalem yirmi yedi taneymiş. Yani beş x eksi üç yirmi yedi tane. Bu buraya artı üç diye geçerse beş x buradan otuz. Dolayısıyla x değerim altı olacaktır. X değerim altı ise kırmızı kalem sayısını bulmuş oluyorum. Doğru cevabım da buradan B seçeneği olarak karşıma çıkıyor değerli arkadaşlar. Devam ediyorum başka örneklerimle. Dikkatli bakıyoruz. Denklem problemlerinde. Bir babanın yaşı kırk. Kızının yaşı on iki. Kaç yıl sonra? Ben buna x yıl sonra demek istiyorum. X yıl sonra. X yıl sonra baba kırk artı x. Kızı on iki artı x. İkisi de x yıl büyüdü. Kaç yıl sonra babanın yaşı? Kızının yaşının üç katı olur. Babanın yaşı eşittir kızının yaşının üç katı. kırk artı x eşittir otuz altı artı üç x. İçeriye dağıtıyorum. otuz altı artı üç x. X buraya eksi x diye giderse sağ taraf üç x eksi x olur. otuz altı buraya eksi otuz altı diye giderse kırk eksi otuz altı olur. iki x eşittir dört. X eşittir buradan iki olur. Dolayısıyla iki yıl sonra deriz. Doğru cevabımız da buradan C seçeneği olacaktır değerli arkadaşlar. Bu şekilde de denklemleri tekrar etmiş oluyoruz. Şimdi sırada oran orantı ve yüzdelerle ilgili biraz sorular çözelim. Oran orantı ile ilgili çözelim. Sena'nın şimdiki yaşı on iki, Emir'in şimdiki yaşı on altı. Sena'nın dört yıl önceki yaşı, Sena'nın dört yıl önceki yaşı sekiz. Emir'in sekiz yıl sonraki yaşı yirmi dört. Bunun oranı nedir? Her taraf sekize bölünürse doğru cevabım bir bölü üç olacaktır değerli arkadaşlar. Verilen ifadede orantıya göre C kaçtı? dördün iki katı sekiz çarpı iki. beşin iki katı o zaman burası on olmalı. üç C eksi iki on sa eksi iki buraya artı iki diye gider. üç C eşittir on iki. C değeri buradan dört olur. Doğru cevabım da buradan D seçeneği dört olacaktır. Devam ediyoruz başka örneklerimizde. Fatma'nın yaşının babasının yaşının oranı iki bölü dokuz. İkisinin yaş toplamı altmış altı. O zaman Fatma iki K ise babası dokuz K. İkisinin toplamı on bir K altmış altı. Her tarafı on bire bölersem K buradan altı olacaktır. Peki K altı ise o zaman Fatma iki çarpı altıdan on iki. Babası dokuz çarpı altıdan elli dört olur. üç yıl sonraki yaş oranları. üç yıl, üç yıl eklersem on beş bölü elli yedi olur. Her tarafı üçe böler sadeleştirirsem bunların yaş oranları üç yıl sonra beş bölü on dokuz. Doğru cevabım da buradan B seçeneği olacaktır diyebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi biraz da yüzde örnekleri yapmaya çalışalım. Yüzdelerde bakalım neler var. Yüzdelerde dikkat edeceğimiz yüzde kavramlarındaki çözeceğimiz problem tipleri özellikle bizim için çok önemli. Burada örneğin bir sayının yüzde altmış bir ile kırk bire yüzde kırk bir arasındaki fark seksen. İkisinin arasındaki fark yüzde yirmidir. Dolayısıyla yüzde yirmilik kısım seksen ise bu sayının tamamı yüzde yüzlük kısım bakın dört katı. dört katını alırsam tamamı dört yüz, yüzde yüzlük kısmına dört yüz diyebilirim. iki yüz T L'ye alınan ürün iki yüz yirmiye satılıyor. iki yüzde hop artı yirmi T L kar ettiğim için artı olarak yazıyorum. Kar. iki yüzde yirmi T L kar ettiysem yüzde, bakın yüzde ne kadardır? iki yüzde bakın yarısı, yarısı yüzde on kar etmişimdir. Doğru cevabım buradan B seçeneği olacaktır diyebilirim. Evet arkadaşlar, bu şekilde yüzdeleri de tekrar etmiş olduk. Diğer sınavlarınızda hepinize faydasını sağlayacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.